Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin çok güzel görüntüleri gelmiş oldu. Galiba herkesin istediği o sahneler artık gerçek olacak. Çünkü birkaç gündür, birkaç haftadır ki herkes artık Serkan ve Eda'nın bu ilişkisinden bıktı, usandı. Çünkü herkes Serkan ve Eda'nı birlikte görmeyi çok istiyorlar. Daima onların birlikte büyük bir aşk yaşamalarını diliyorlar. Ve galiba bu seferki bölümde, 32. bölümde galiba artık her şey istediğiniz gibi olacak. Serkan ve Eda'nın aşk dolu görüntüleri yine her zamanki gibi göz okşayacak. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin güzel oyuncularından gelen muhteşem kareleri sizler için paylaşmış oldum. Umarım beğeneceksinizdir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.